Kılıçdaroğlu ve C H P'li altı vekil için fezleke. Türk Okulu Müdürü Malezya'da kaçırıldı. Demirtaş'ın şiirine yasak. Günün haberleri başlıyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile C H P'li milletvekilleri Özgür Özel, Veli Ağbaba, Eren Erdem, Özkan Yalım, Aytun Çıray ve Namık Havutça hakkında fezleke düzenlendi. Meclise gönderilen fezlekede söz konusu isimlerin dokunulmazlıklarının kaldırılması isteniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan üyelik beyannamesini imzalayarak resmen A K P'ye üye oldu. Erdoğan yirmi bir Mayıs'ta gerçekleşecek kongreyle de A K P Genel Başkanı olacak.
İyi de kurban sen ne zaman partiden ayrıldın ki? Ne zaman ayrıldın ki partiden?
H D P sözcüsü Osman Baydemir, partisinin grup toplantısında Erdoğan'ın A K P'ye üye olmasını değerlendirdi ve zaten partiyi sen yönetiyordun sözlerini kullandı.
Adana'dan yönettiği bir kez daha üye ol. Kimse seni partiden zaten ayırmamıştı ki. Cumhurbaşkanı seçildiği günden bugüne değin zaten partiyi sen yönetiyordun.
H D P ayrıca referandumda anayasa ilkelerinin ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu komiseri Johannes Hahn, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden uzaklaştığını ve bu konuda herkesin hemfikir olduğunu söyledi.
Important, like the adoption of a
Erdoğan yönetimindeki Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine sırtını döndüğüne dikkat çeken Hahn, Türkiye'nin Avrupa Birliği rüyasının şimdilik sona erdiğinin altını çizdi. Mardin'in Dargeçit ilçesinde H D P ilçe binasına giden polisler, H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın bulaşıcı cesaret şiirinin yazılı olduğu pankartı kaldırdı. Tepki gösteren ilçe başkanını emniyete götürerek ifadesini alan polis, şiirin örgüt propagandası gerekçesiyle yasaklandığını söyledi. Fransa Ulusal Bilimsel Araştırma Merkezi, bilim insanlarının siyasi tasfiyesi gerekçesiyle TÜBİTAK'la ilişkileri dondurma kararı aldı. Yargı süreçleri ve akademisyenlere yönelik tasfiyeleri masaya yatıran araştırma merkezi, TÜBİTAK'ın özellikle yirmi dört Mart iki bin on yedi tarihinde tüm bilimsel dergilere gönderdiği genelgeyle Türk bilim insanlarına yönelik bir siyasi temizliğe giriştiğine dikkat çekti. Bilimsel Konsey'in TÜBİTAK'la olan bütün işbirliği anlaşmalarının gözden geçirilmesi talebi oy birliğiyle kabul edildi. Malezya'da kaçırılan Türk eğitimcilere bir yenisi daha eklendi. on beş yıldan bu yana Malezya'da bulunan ve Zaman Uluslararası Türk Okulu'nun müdürlüğünü yapan Turgay Karaman, kimliği belirsiz beş kişi tarafından toplantı için gittiği bir iş yerinin otoparkında bir araca bindirilerek kaçırıldı.
I am calling Malaysian government to help.
As he is a gentleman and never hurt anyone and any, any insect.
Olayı toplantıya bekledikleri Karaman'ın gelmemesi ve telefonla ulaşamamasıyla fark eden arkadaşı, iş yerinin güvenlik kameralarından aldığı görüntülerle de kaçırma anını belgeledi. Kayıtlarda hem Turgay Karaman'ın hem de onu kaçıran beş kişinin yüzleri ve kullandıkları araçların plakaları net bir şekilde görülüyor. Malezya Emniyetine ifade vererek polisin kaçırma olayını soruşturmasını ve Göçmenlik Şube Müdürlüğü'nün devreye girmesini isteyen Karaman'ın arkadaşı, pasaportunun hala evinde ve on Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olduğuna dikkat çekti. Öte yandan aynı gün İhsan Arslan isminde bir Türk iş adamının da kaçırıldığı ortaya çıktı. Karakola giden Arslan'ın eşi kendisinden haber alamadığını belirterek Malezyalı yetkililerden yardım istedi.